Yeni bir bu anime karakteri kimdir serimize hoş geldiniz efendim. Bugün şu en iyi ikiliden Tenka İzumo hakkında bilgi vereceğiz. Ayrıca şunu söylemem gerekir ki Tenka'yı seslendiren kişi bu karakterleri de seslendirmişti. Hadi başlayalım ya. İlk önce karakterin güçlerini mi anlatsam yoksa zaten tek gücü var, anlatır geçerim. Arkadaşlar güççe mütçeye geçmeden önce şu sahnedeki hataya bir bakalım. Bu sahnede tam Tenka sadecekken kritik damage yiyor. Sonuç. Bir de on ikinci bölümün başındaki sahneye bakalım. Bu sefer fotoğrafla. Abi bu kız geçen bölüm yerde yatmıyor muydu? Ne iyileştirdi de ayağa kalktı. T R Anime izle bölüm açılmadığından Dizi Watch'tan aradım. Şimdi gelelim karakterin yaşına, boyuna, vesairesine ve güçlerine. Karakterimizin yaşı yirmi bir yaş ve üzeridir. Karakterimiz bir altmış üç boya sahiptir. Ve ayrıca Tenka Izumo'nun doğum günü bir Ekim'dir ve terazi burcudur. Şimdi küçük bir matematik işlemi yapalım. yirmi dörde bir ekleyin. Ama Ekim kalacak. yirmi beş etti değil mi? Şimdi iki bin dokuzu koyun. Sonunda bir karakterle aynı ayda doğunca gelen mutluluk hissi. Karakterimizin sadece iki tane gücü vardı. Bir ışınlanma, diğeri de Amenomitae. Galiba Tenka İzumo hakkında tüm bilgiler buydu. Bir sonraki bu anime karakteri kimdir serimiz yüz yirmi dört abonede gelecek olup sizin seçmenizi istiyoruz karakteri. Neyse görüşürüz.